Tamam gel. Yan, yakın mesafede bana gel. Gel beri gel. Değerli izleyiciler, şu anda çok güzel bir doğanın vermiş olduğu örneğe e, tanık oluyoruz. Bildiğiniz gibi arkamdaki sumak hala daha yeni çiçek açmış ve yeşil. E, tabii bizim tıbbi aromatik bitki dediğimiz e, bu bitki türü e, her derde şifa olarak biliniyor. E, şimdi bugün bütün tarımsal alanları e, geziyoruz. E, güzel bir şeye tanık olduk. E, biraz yaklaştırırsanız kamerayı bakın. Sumağın içinde arılar dolu. Eğer bizi ısırmazsa. Şimdi bu arılar sumağın o aromatik yapısını, bakınız burada aromatik yapısını alıyor. Bakın özünü alıyor ve bunu kovanlara götürüp bal yapıyor. Böyle çok güzel bir doğa olayında gerçekten bir yerde bu koronavirüsünden dolayı e, doğa da yalnız kaldı. Doğadaki canlılar da yalnız kaldı. İnsanlardan e, uzak bir e, doğada çok şu güzelliği de izleyebiliyoruz. Demek ki her şeyin başı güvenilir gıda, organik gıda, organik tarım ve bunun yanında aynı zamanda bağışıklık sistemimizi güçlendiren bir e, yapı sistemimiz, e, beslenme sistemimiz, tabii bir yerde de aynı zamanda e, gerçekten diğer hastalıkları da önleyebilecek çok güçlü bir doğamız var, toprağımız var. Şurada çok güzel, biraz önce dediğim gibi olaya tanık oluyoruz. Sumakların içi arı dolu. Ve hepsi de çalışıyor maşallah. Çok da güzel çalışıyorlar. Yarın bunlar işte bize bal olarak dönecek. Bizim de aynı zamanda tabii Burç yöresine de gideceğiz. Ee, Burç yöresinde de orada bizim bal ormanımız var. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımızın oluşturmuş olduğu bal ormanı var. Orada epey balla uğraşan e, insanlarımız var. E, tabii arılar da bizi e, sokmadığı müddetçe orada güzel bir çalışma yapıyoruz. Çalışma yapacağız. E, doğayla buluşmak üzere size iyi günler diliyorum. İyi bayramlar.